Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün çok güzel bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Yanımda Avukat yani Oğuz, Goofy yani Alp, Elminster, Eyüp ve Watermelon yani Hasan var. Hepiniz hoş geldiniz canlar.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün yapı savaşı yapacağız arkadaşlar. Biz bir şey söyleyeceğiz. Bu arkadaşlar dörtlü. Bunu yapacak en iyi kim yaparsa ne söyleyelim? Ne söyleyelim? Ne söyleyelim? Köpek. Hadi köpek yap. Ha, köpek yapın bize.
Hemen. O zaman süreyi belirle abi.
Süremiz şu an 48 geçiyor. 5 dakika yeterli mi?
Yeterli bana.
Tamam.
Bence bir 10 olsun.
Yeterli. Tamam, 5 dakika yeterli abi.
5 dakika.
Ya da 7 dakika.
53 53 55 geçe biter. 7 dakika. Hadi başla.
Okey.
Biz de bunlara böyle bir bakalım arkadaşlar. Nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar. Şimdi burada Eyüp var. Bu kısım Eyüp'ün. Herkese böyle birer kısım yaptık. Burada Goofy'miz, Alp'imiz var. Buraya geçelim. Burada avukatımız var. Başlamış bile. Kimse kimseyi görmüyor. Buradan da biz açalım yerimizi de güzel açalım. Burada Elmis Hasan'ımız var. Elmisler ne alakaysa.
İsmim akıllardan silinmiyor.
Tabi canım tabi.
What are you doing?
Şimdi köpek yapacağız. Yapımız büyük olacak arkadaşlar. Çok küçük bir yapı olmayacak. Yani çok da büyük bir yapı olmayacak. Normal güzel bir şekilde yapılacak. Bu arada siz de bizim aramıza katılmak, böyle Minecraft videolarında yer almak istiyorsanız ya da farklı bir oyunlarda Discord sunucumuz açıklama kısmında ya da yorum kısmında olur. Katılabilirsiniz.
Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam. Şimdi bu tarafa geçelim. Elmister neler yapıyor?
Şimdi olayı bana bir anlat.
Görsel olarak da arkadaşlar görsele de ekstra puanlar çıkabilir.
Ya
Görsellik önemli yani.
şu anda ne oynuyoruz tam olarak?
Şu an yapı kapışması yapıyoruz biz. Mehmetciğim hoş geldin bu arada. Arkadaşlar kullandığınız şeylere de dikkat edin yani. Malzemeye görsellik ekstra puan kazandırır, haberiniz olsun.
Oyun zaten full görsel üstüne abi.
Aynen. Bu arada nasıl bir şey yapıyor bu pek çözemedim ama değişik bir şeye benziyor. Bunun sonucunu merak ediyorum gerçekten.
<laughs>
Vallahi bu şunun sonucunu merak ediyorum. <laughs> Gerçekten şu an en merak ettiğim kısım bu.
Ben resimci değilim. Kafama göre yapıyorum öyle.
Vallahi aramızdan Mimar Sinan
Burayı
Vallahi benim aklıma çok iyi bir şey geldi benim aklıma. Hepiniz şaşıracağınız.
Hasan'ın da bir tık yapma şekli değişik, enteresan bir yapı. Diğerlerine benzemiyor. Merak ettim yani.
Hasan tam şey, Hasan tam bu ilçe.
Arkadaşlar son 5,5 dakikanız kaldı.
5,5 dakika mı?
51 geçiyor, 57 geçe demiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? 40.
Galiba.
Büyük ihtimal abi.
Evet doğru. 55 geçe. 4 dakikanız var.
Ben nerede hata yaptım lan?
4 dakikanız var ona göre. Buraya bakalım. Burası ne durum? <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Burası ne? Bunlar ne? Orada bunu güzel koymuş ha. Evet man. Ama enteresan. Biraz daha görselini güzelleştirebilirsin olsun. Buraya geçelim arkadaşlar. Burası ne durumda? Evet, son 3 dakikanız kaldı.
Daha yeni 5 dakika var. Daha hangi ara 2 dakika geçti.
2 dakikam var.
Son 3 dakika. Hatta 3 dakikanın altına düştük. Haberiniz olsun.
Benim aklımdaki şey olmadı ya.
Arkadaşlar siz de şöyle video önerileri sorabilirsiniz. Başka ne tür nedir ya? Ne tür bir videolar çekelim. Şu kısım gıdı herhalde.
Mehmet.
Aa. Aa. Ne oluyor?
Şimdi hepimiz
Lan Mehmet. Mehmet.
Güzel mi o?
Oğlum köpek nasıl yaptın?
Enteresan.
<laughs> Hemen yandan Google Maps.
Oğlum
<laughs>
Hemen Google açıyor.
<laughs> köpek yumurtası var ya orada amına koyayım.
<laughs> Nerede lan?
Evet, son 2 dakika. İyi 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 iyi.
Ne yapacaksın oğlum?
İyi iyi iyi. Güzel.
Köpek skip mi doğurmayı düşünüyordun?
Dövme.
Videoda çok güzel.
Evet. Burası da bu şekilde gidiyor. Ya şu an arkadaşlar siz görüyorsunuz tabii, diğerleri birbirlerini görmedikleri için bence bir tık kazanan şu an için belli ya. Benim görüşümden.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Son 1,5 dakikamız kaldı arkadaşlar ona göre.
Sürüm kaç tam olarak? Ben gireyim.
1.19.2.
Tamam. Çok güzel. Forge değil mi?
Hı hı.
Fazla bağıramayacağım. Böyle sessiz konuşacağım.
Bu nasıl bir şey oluyor?
Benimki kertenkeleye benzedi.
Pembiş dili oluyor herhalde. Bu pembe dil oluyor sanırım.
Hı hı.
Benimki kurabiye köpeğe benzedi.
Burada ben bayağı beğendim bu yapıyı. Yani arkadaşlar bu arada oylamaları siz de yorumlarda belirtin ya. Nasıl bir oylama?
Kanka sen ejderhayla balık
Son 1 dakika 5.
Oğuz,
Hadi 2 dakika daha vereceğim size, tamam mı? 57'de bitecek ona göre.
o sen kanka ejderha çiftleşmesi mi yaratıyorsun? Ben onu <laughs> sorayım dedim ama.
Bu arada. <laughs> Tövbe estağfurullah. Nedir ya? Arkadaşlar yorumlara size bırakıyorum ya. Şu an sürenizin dolmasına yaklaşık bir 15-20 saniye var.
O abi biraz daha, biraz daha lütfen biraz daha.
Şu an süre bitti. Ben 2 dakika daha veriyorum size. Tamam mı? 57'de biter. 57'de herkes elindeki işi bıraksın.
Oğuz Bey, Ay Yıldız ne alaka o şeyin?
Enteresan.
Bir dakika, yıldız nasıl yapılıyordu? Bir de artı oldu oğlum, bu artı oldu.
O, <laughs> o nedir yıldız oldu?
Şey, yıldızı nasıl yapacağız?
O nedir yıldız oldu amına koyayım.
Enteresan.
Yıldızı nasıl yapacağız bunu?
Bence şu an en iyi yer burası. Evet güzel.
Kanka, kanka o kanka o Türk bayrağındaki yıldızdan ziyade nedir yıldızına benzedi ama.
Yunus abi benim yerimde galiba.
A'ya benzedi oğlum, o yıldızla bir alakası yok bu arada.
Lan yıldızı nasıl yapacağız? <laughs>
Oğlum ben göstereyim mi sana yıldızı?
Yap.
He?
Yap.
Dur bakayım.
Yunus abi de beklemiyor.
Bir dakika, orayı neyle yapsam? Buraya gel.
Beyaz beyaz. Al beyaz.
Beyaz.
Beyaz yün.
Ver.
Aşağı düştü.
Beyaz yün benim envanterimden gitti oğlum. Gelmedi, dur.
Beni kreatif yapabilecek delikanlı var mı aranızda acaba?
Bu hiç olmadı ya.
Dur şuradan başla.
Ne demek?
Yunus abi bula bula köpek şeyi mi buldun ya? Köpek kelimesini mi buldun?
Şöyle.
Olmadı ki.
Dur oğlum sen burayı bir sal bana. Şurayı kır yaptığın yere.
Mehmet ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Aa,
Evet, sanat eserim nasıl?
Kanka çok güzel olmuş da ben burada sanki... Abi ata benzeyen ejderha mı olur amına koyayım?
Mehmet bir daha sövme abisi.
Yıldız olmadı ki.
Bir dakika oğlum. Birebir yapamazsın ki zaten yıldızı. Nasıl yapmayı düşünüyorsun birebir?
Abi bu MP5 silahına döndü.
Dur bir dakika.
Birebir yapması için bayağı bir büyük yapması gerek.
Aynen. Bir dakika benim beynim yandı.
O da zaten bakımı getiriyor.
Dur bir.
Abi civcive benzedi bu civciv.
<laughs> Kuşa benzedi bu, dur.
Civcive benzedi amına koyayım.
Mehmet bir daha sövme.
Aa, tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Abi küçük küfürler olur ya sonra o beyaz küfürler.
Bence bunu kıralım, ben kendim
Bir dakika. Dur. Kır bir şunu. Kır kır.
Ben biraz fazla mı uzun yaptım ya?
Evet arkadaşlar burada normalde benim ellememem lazım. Bir dakika şimdi.
Bana bırakın, dur.
Dur bir dakika dur.
Böyle olmayacak bu. Hemen.
Dur lan nasıl yapıyorduk? Oğlum ben kendim unuttum lan, yıldız yapmayı unuttum.
Tamam dur, ben yapacağım şimdi.
Dur nasıl yapıyordum?
Daha bu çok oldu.
Bak şimdi, hazır mısınız?
Aa, yıldız yapmayı unuttum. Bir an.
Öyle miydi lan?
Hayır şu an gözümün önünde çizmeye çalışıyorum. Yıldız çizmeyi unuttum normal. Evet bırak. Bırak bırak, yapı bitti arkadaşlar. Bırakın tamam. Bitti. Şimdi oylama kısmına geçelim. Oğuz beni oyaladı.
Şimdi abi hepimiz bir yerde toplanalım ya.
Şimdi bir her yerde gelin. Şu an benim olduğum yere gelir misiniz? Arkadaşlar benim olduğum yere gelin.
Neredesin?
Eyüp'ün, Hasan'ın olduğu yerdeyim.
Sen nerede? Oha, burada yalnız bir ayı gül falan. Ayı ile gülü kim yaptı?
Bu ne lan?
Şimdi böyle arkadaşlar bu şekilde bir şey yapmış Hasan.
Bir beni yanınıza ışınlansanıza, geliyorum geliyorum.
Çek diğerlerinde bir kulaklar falan bu şekilde, kuyruk biraz kısa olmuş.
Oy bu olmuş ama.
Hasan nerede lan, dur.
Hasan kuyruğuna ben bir tek ekleme yaptım oğlum. Bu kadar köpeğe iki basamak kuyruk mudur?
O
Fino cinsi yaptı.
<laughs> Sen pitbull'a çevirmişsin oğlum. Şimdi Hasan'ın bu şekilde
Ulan. Kafası biraz büyük sanki. <laughs>
10 üzerinden 10 üzerinden ben buraya
kurabiye.
5,5 veriyorum. Hasan'ın 10 üzerinden 5,5 arkadaşlar. Gelelim buraya.
Hile.
Şimdi burası Eyüp'ün mekanı.
Kesin Eyüp yaptı.
<laughs> <laughs>
Abi ben bu köpeğin cinsini söyleyeyim mi?
Cinsi nedir arkadaşım bunun?
Sosis köpek abi.
Sosis köpek. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir kere köpeğin ağzında kemik varken burada dil olmaz. Hangi köpekte gördün sen dil?
Ben dedim buna kesin Eyüp yapmıştır diye.
Abi ben bizim sokaktakinde gördüm yani. Dili aşağıdan sarkıyordu ama ağzında kemik vardı.
Eyüp, Eyüp, Eyüp,
Neyse. Buraya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Buraya arkadaş şimdi bildiğin bir evin temelini atmışsın.
Eyüp. Ben sadece bir şey soracağım ve çekileceğim.
Evet.
Köpek kemiği diliyle mi tutuyor Eyüp?
Yani ne diyorsun?
Şimdi neyse, ben buraya 10 üzerinden 5 veriyorum. Alınmasın kimse. Buraya geldim.
Abi sosis ya abi.
Şimdi bu Alp'in yaptığı, arkadaşlar siz de yorumlarda oylama yapabilirsiniz. Alp'in yaptığı oturan bir köpeğimiz var burada. Kuyruğu falan bu şekilde. Gözler falan, burnu.
Köpek bağdaş.
Açık söylemek gerekirse buraya ben 10 üzerinden 8,5 net veriyorum.
Haydi.
8,5. 8,5 net. Şu an en iyi Alp'in yaptığı yapı. Tebrik ediyorum. 10 üzerinden 8,5.
Abi bir baksana abi, bir baksana, bir geri gel, bir geri gel.
Oğuz'un yaptığı yere gelelim. Bu arada yıldızı başarmışsın Oğuz sonunda. <laughs> Şimdi <laughs>
Orada puan
Ne oğlum?
<laughs>
Ay Yıldız'dan bir tane puan verdim, tamam mı? Sadece Ay Yıldız'dan bir puan. Buraya bakıyoruz şimdi, bir şey söyleyeceğim. Tamam, bu köpeği anladık abicim de. Arkadaki köpek ne yapıyor?
Ebelenme.
Kokluyor işi, altını kokluyor.
<laughs> Burası ben dedim bir tane büyük yaptım, bir tane de küçük yapayım.
<laughs> Anne baba.
Oh, pardon.
Kanka
Ejderhaya benziyor orada da.
Bu yapıya da ben 10 üzerinden 5 veriyorum. Burada şimdi evet.
5.
Aha, bunun ağzı da oynuyor.
Abi bunu ben yaptım bak şimdi.
Yok abi.
Buraya şey koydum, ağzını oynatıyor.
abi o değil de şunu Oğuz.
Hatta buraya da aynı şey yapıyorum. Bak yalıyor şu an.
<laughs> Bak yalıyor şu an.
Oğuz.
Arkadaşlar bu yapı olayını kazanan Alp oldu.
Tamam, şimdi okuyabilirsiniz.
Avukat olarak da kanalını ben yazacağım, etiketleyeceğim. Alp'in de aynı şekilde YouTube kanalını etiketleriz. Videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Abi,
En güzel benimki bu arada.
Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
En güzel benimki bu arada. O.
abi bu köpek seninki ya.
Alp'i de tebrik ediyorum. Bu
Eyvallah.
Devam ediyor bu.
arada şöyle söyleyelim. Bunun kazananın, yani bu yarışmayı kazanana ne tür ödüller verilir? Bunları da dile getirirseniz hani bir de bir sonraki videolarda belki ödüllü olabilir. Daha tatlı olur.
Abi şimdi
Şimdi dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.